Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü Radyoterapi Programı.
2 yıllık eğitimin sonunda ön lisans diploması ile radyoterapi teknikeri ya da tıbbi görüntüleme teknikeri unvanı kazandırır. Alanında uzman akademisyenler tarafından eğitimler alırsınız. Ayrıca onkoloji, klinik onkoloji, radyasyon fiziği gibi derslerle kaliteli eğitimler sunulmaktadır. Uygulamaya dayalı eğitimler anlaşmalı uygulama hastanemizde yürütülmektedir. Peki ya mezun olduktan sonra neler yapabilirsiniz? Tüm hastanelerin radyoloji ve radyoterapi kliniklerinde çalışabilirsiniz. Ayrıca eğitim hayatınız boyunca çift anadal yapabilirsiniz.
Eğitim dili Türkçedir. Ancak kariyer İngilizcesi eğitimiyle uluslararası çalışma alanında da yer alabilecek bireyler yetiştirmekteyiz. Gelmeli, görmeli, bilmeli, Rumeli. İstanbul Rumeli Üniversitesi. Eğitim dili Türkçedir. Ancak kariyer İngilizcesi eğitimiyle uluslararası çalışma alanında da yer alabilecek bireyler yetiştirmekteyiz.